Buharla dolu bir gezegende yaşam olabilir mi? Webb'in son keşfi soruları artırıyor. Gökbilimcilerin keşifleri arasında bir devrim niteliği taşıyan bir buluş, James Webb Uzay Teleskobu'nun gözünden kaçmadı. Kırmızı cüce bir yıldızın etrafında dönen G J dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi d adlı bu gezegen evrenin sırlarını arayan bilim insanlarına önemli ipuçları sunuyor. Dünyadan iki kat daha büyük ve üç kat daha ağır olan bu buhar dünyası, yüz ışık yılı uzaklıkta yer alıyor. Kepler Uzay Teleskobu bu gezegeni ilk kez gözlemlediğinde, bilim insanları onun su dolu okyanuslarla kaplı bir dünya olabileceğini düşündü. Hubble Uzay Teleskobu ise atmosferinde su buharı izleri buldu. Ancak asıl kesin veriler James Webb Uzay Teleskobu'nun detaylı gözlemleriyle ortaya çıktı. G J dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi d'nin atmosferinin büyük bir kısmı su buharından oluşuyor ve ayrıca yüksek bir metal içeriğine sahip. Bu keşif, G J dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi d'nin atmosferinin sıradan bir gezegenin atmosferi olmadığını, aksine sıradışı bir buhar dünyası olduğunu gösterdi. J W S T, gezegen yıldızının önünden geçerken atmosferdeki su buharının varlığını ortaya koyan ışık spektrumunu inceledi. Bilim insanları bu bulgular sayesinde gezegenin yüksek metalik yapısını ve su buharı oranını doğruladı. Bu buhar dünyası, galaksimizdeki en yaygın dış gezegen türlerinden biri olan Alt Neptün sınıfına ait. Ancak yaşanabilirlik açısından pek misafirperver değil. Sıcak ve yoğun atmosferi, bilinen yaşam formları için uygun değil. J W S T'nin güçlü gözlem yetenekleri, bilim insanlarına başka benzer gezegenler hakkında daha fazla bilgi edinme fırsatı sunuyor. G J dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi d, evrendeki diğer yaşam formlarını ve su dolu dünyaları ararken bilim insanlarına yeni sorular yöneltiyor. Bu keşif sadece bir gezegenin ötesinde, evrenin derinliklerinde keşfedilmeyi bekleyen daha birçok sır olduğunu gösteriyor.